Evinizde sakin sakin oturuyorsunuz. Telefonunuza gelen bir bildirim sesiyle aniden irkiliyorsunuz. Kim ulan bu diye telefona baktığınızda yakın arkadaşınız olduğunu görüyorsunuz. Size bugün bir kızla tanıştığını söylüyor. Nasıl olduğunu soruyorsunuz ve olayı anlatmaya başlıyor. Her şey buraya kadar gayet güzel görünüyor, değil mi? Arkadaşınızdan beraber oldukları bir fotoğraf istiyorsunuz ve o an kanınızı anında donduracak görüntülerle karşılaşıyorsunuz. Bu görüntülerde ne olduğunu merak mı ediyorsunuz? O zaman hazırsanız başlayalım. YouTube'un daha yeni zamanlarında filtreleme sistemi pek iyi değildi. Öyle ki bildiğimiz çoğu korkutucu video ve gizemin günümüze kadar ulaşabilmesinin en büyük sebeplerinden biri bu sistemin gelişmemiş olmasıydı. Ama bu gizemlerin içinde çok farklı olan bir tanesi vardı. Ve bu gizem ne bir paranormal olay ne de korkunç bir animasyondu. 2009 senesinde YouTube'a yüklenen bu video bizlere ilk başta ne kadar normal gözükse bile sonlara doğru karanlıklaşıyor ve bir sosyopatın insan kaçırma vakasına dönüşüyordu. Gördüğünüz videoyu asıl korkutucu yapan kısım ise videonun yüklendiği tarih olan 2009 senesi. İzlediğimiz video, Kayla Burke isimli bir kızın kaybolmasından sadece bir ay sonra çekilmişti. Ağustos'un 11'inde Kayla, Kevin isimlindeki arkadaşı ile Wisconsin civarlarında geziyordu. Saat 9 ile 12 suları arasında Kevin, Kayla'yı erkek arkadaşının evine bıraktı. Kevin'in bu konuda polise söyledikleri ise olayı çok daha fazla garipleştiriyor. Evin tüm ışıkları tamamen kapalıydı. Sanki evde kimse yok gibiydi. Kayla'nın eve girmesini beklemeden yoluma devam ettim. Evin karanlık olmasının sebebi ise Kayla'nın erkek arkadaşının evinin yapım koşullarına uygun olmadığı konusunda hüküm giymesiydi. Evin yeniden onarımının sağlanması için evin tamamen boş olması gerekiyordu. Peki o gece ev gerçekten boş muydu? O günden sonra Kayla'dan bir daha asla haber alınamadı. Kayla başına bir şey gelmesi durumunda kimseye haber veremezdi çünkü kendine ait bir cep telefonu yoktu. Ama olay bununla sınırlı kalmıyor. Kayla'nın videodaki kız olma ihtimalini arttıran bazı detaylar var. Olayla ilgili raporlara göz attığımızda Kayla'nın karakteristik özelliklerinin bulunduğu bir kısım var. Kayla kaybolduğu zaman 15 yaşında, 1.58 boyunda ve 49 kiloydu. En son görüldüğünde ise üstünde kırmızı bir kıyafet olduğu bildiğimiz bilgiler arasında. Ne tesadüftür ki videoya baktığımızda kızın üstündeki elbisenin kırmızı ya da kırmızı ile çok yakın bir renk olduğunu görüyoruz. 2009 senesinde kameraların kontrast oranı pek iyi olmadığından kesin bir şey söylemek neredeyse imkansız. Olayla ilgili Antigo Polis Departmanı gördüğünüz gönderiyi paylaştı.
Yani polisler bile bu adamın Kayla'nın kaybolması ile bağlantısı olduğunu düşünüyordu. Öyle ki Kayla'nın annesi bile videoda gördüğü kişinin kızı olduğunu iddia ediyordu. Zavallı kadın tüylerinin diken diken olduğunu, çünkü videodaki kızın sesinin ve yüzünün Kayla gibi olduğunu söyledi. Videodaki başka bir detay ise Walter'ın kim olduğuydu. 7 Eylül 2009 tarihinde 7 kadına taciz ve girişiminden dolayı polis ekipleri tarafından yakalanan Walter E. Willis ismindeki şahsa gönderme olabileceği düşünüldü. Tamam, elimizdeki bilgiler doğrultusunda olay gittikçe daha karanlık bir hale evrildi. Kafanız karıştıysa baştan bir göz atalım. 2009 senesinde yüklenen bir video. Çok yakın tarihte kaybolan bir kız, aynı tarihte bu tarz suçlardan hüküm giyen bir suçlu. Uzaktan baktığımızda gerçekten korkutucu bir kaçırılma vakası gibi duruyor. Zavallı kız nasıl da kapı açıldıktan sonra bağırıyor, değil mi? Bir dakika. Neden bu kız kapı açıldıktan sonra bağırmaya başlıyor? Öncesinde içerisinden en ufak ses dahi gelmeyen odanın kapısı açıldığında kız bağırmaya başlıyor. Bu durum bana gerçekten saçma geldiğinden olayı biraz daha araştırmak istedim. Öncelikle videodaki Patrick'in kimliğini bulmak istedim. Fotoğrafını Google üzerinde arattığımda ise pek çok kirliliğin arasında naif bir görsel buldum ve bingo! Gerçek ismini görsel aracılığıyla öğrenmiş olduk. Michael Mayton. Ve bilin bakalım ne öğrendim. Michael'ın amatör olarak aktörlük yapan biri olduğunu. Şimdi bana gelip ne yani Lance, aktörler yoldan çıkamaz mı demeyin. Elbette çıkabilirler. Bunu merak ettiğim için kızın da ismini aramaya karar verdim. Bu kısım gerçekten çok zorlu oldu ama en sonunda bir kaynakta bulabildim. Olaylar aşırı büyüdüğü için kendisinin verdiği bir açıklamada Kayla Burke olmadığını ve isminin Lucy Kava olduğunu söylüyor. Ve evet, Lucy ablamız da kendi çapında bir aktör. Eğer bana inanmıyorsanız bu tüm söylediklerimin olayın sonrasında Antigua Polis Departmanı tarafından onaylandığını bilmenizi isterim. Videodaki şahıslar sorgulanmış ve bunun sadece kurgusal, eğlencesine yapılan bir korku videosu olduğunu söylemişler. Anlayacağınız video tamamen kurgu ve bu yaptıkları aptalca video için zorla özür dilediler. Her ne kadar videonun kurgu olduğunu kanıtlayıp içinizi rahatlatsam bile Kayla Burke hala kayıp ve ailesi bir umut hala geri dönmesini bekliyor. Kayla'nın annesi bu olayların üstüne çok üzgün olduğunu ve acısının daha da arttığını söyledi. İnternet üzerinde bulunan tek kurgu video tabii ki bu değil. Ama böyle trajik bir olayın üstüne gelmesinden ötürü insanların çok fazla dikkatini çekti. Her ne kadar olay kurgu bile olsa böyle bir olayın yaşanabileceği düşüncesi bile son derece rahatsız edici. Unutmayın, insanları tedirgin eden olan biten değil, olan biten ile ilgili inandıklarıdır.